Ben bunu giyebilir miyim?
<clears throat> Biraz iddialı değil mi o ya?
Olsun, ne var, taşırım yani. Ay Feraye, yemeyeceğim elbiseni ya.
Tamam giy.
Aşkımsın. Söz dikkat edeceğim, lekelemeyeceğim, tamam mı? Bu arada Feraye, hazırlanmama yardım eder misin?
Ederim.
Oh. Nasıl oldum?
Çok güzel oldu.
Ay oldum değil mi ya? Tamam o zaman, çok teşekkür ederim Feraye. Ben gidiyorum, tamam mı?
Bol şans.
Sağ ol.